Avrupa kalan maçları bir verelim hepsini.
Of.
AZ Alkmaar'la dışarıda oynayacak Galatasaray. Malmö'yle dışarıda oynayacak.
İlk maç o.
İçeride Dinamo Kiev, deplasmanda Ajax.
Şimdi, işin güzel yanı mesela bunların tamamını izledik.
Aynen.
3 deplasmanı kaldı, bir evindesi kaldı Galatasaray'ın. AZ Alkmaar'a ne yapar?
Yener bence. Galatasaray yener.
Yener.
Normal şartlarda kazanır.
Galatasaray alır. Malmö Galatasaray alır.
Bence de.
Dinamo Kiev Galatasaray alır.
Malmö. Bir dakika tek tek gidelim. Malmö maçı Rasim abi.
AZ Alkmaar maçına bilimsel bakarsak Galatasaray alır.
Malmö maçı.
Malmö maçı Galatasaray şu an biliyorsun 3-2 demiştim ben. 3-2 Twitter'da trend. Bizim Beyaz Futbol 3-2 dedim. Galatasaray 3. Otomobil 2 dedim.
Dedin.
Aramızda 4-1 kaybedecek diyenler de var tabii.
Hatta espri yaptı hoca.
Sen niye böyle yaşlı gibi konuşuyorsun abi?
Bilimsel.
Bir kendine gel sallan ya.
Uykum geldi vallahi. Dinamo Kiev Galatasaray alır. Ajax Galatasaray alır. 4'te 4. Bilimsel.
Bir tek Galatasaray'ın puan kaybı olmaya ihtimali var Ajax.
Bilimsel Rasim. Bilim.
Onun haricinde 3'te 3 yapar. Ajax yenebilir ama puan da kaybedebilir.
Ben 3-6-9 10 puan alır diyorum en minimum.
Aşağı yukarı.
Aa, ben 12
Ajax beraberlik bitirir.
Hangi takım olacağı mesela AZ belki takılabilir bilmiyorum yani.
Bak ben size bir şey diyeyim. Galatasaray'ın asıl farkı
12 alırsa da şaşırmam diyorsun, tamam.
AZ Alkmaar bak.
Şaşırmam. Ajax maçı son maç ya, o yüzden belki 9'da da kalabilir.
Galatasaray'ın asıl kalitesi AZ Alkmaar ve Malmö maçlarında ortaya çıkacak. Bak bunu yazın.
Ne?
Asıl kalitesi, kalite farkı.
Sen Fenerbahçe çöktü, Avrupa'dan tasfiye oldu diyor musun?
Ya şu var, çökmez ama Fenerbahçe eğer Avrupa'da devam etmek istiyorsa yoluna acil hoca değiştirmeli.
Kim?
Doğru.
Fenerbahçe.
O da kolay değil beyler, o da kolay değil.
Kolay değil. Kolay değil.
Hocam
Mourinho kalıcı.
Bekara karı boşamak.
Mourinho kalıcı.
45 mi?
Tamam olabilir. Bekara karı boşamak kolay değildir efendim.
45 milyon. 45 milyon mu?
Hem o hem de abi dur yani o yeni geldi.
Mourinho kalıcı değil.
Hadi İsmail geldi Kartal. Ya iki ucu kirli değnek diye bir laf vardır.
Sinekle.
Ya da yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal diye. Fenerbahçe bu durumda ve aylardan Kasım.
Yine aylardan Kasım.
Evet.
Yukarı devam et.
devam yok. Süper chatleri okuyacağım. Hayrettin Özbayrak demiş ki hadi süper chatleri okuyun. Mustafa Kaygısı demiş ki Okan Buruk evet. Rahman Yıldız demiş ki Acun Ilıcalı.
Okan Buruk adam mıdır?
İlkay demiş ki Gökçe Çakar hocam objektif ol. Geçen sene Fener'e en az 6-7 maç skor 1-1 iken 90'larda çakma penaltılarla
Göte çakardır öyle.
Oğlum Galatasaray'da verin.
itildi. Bir de karşılaştırmalar
Hadi tamam.
Eren.
istiyorlar demiş. Kaos.
Eren.
Bışar Özbey ve kardeşleri niçin Akhisarspor'u batırıp kaçtınız?
Şundan bir tane verir misin?
Ulan keşke batırıp kaçsaydık be güzel kardeşim. Bir sürü de Akhisarspor'u bir sürü de paramız gitti.
Neyi batırdık ha?
Ne hocam boş ver sen okuyun.
Akhisar'ı aldın, şampiyon yaptın.
Adanalı demiş ki Portekiz papazını kovmayan acur ve temiz sicilli adam değildir.
Şunu oraya uzatabilir misin?
Alın size yapı. Tottenham kim, Alkmaar kim? Fransa'dan selamlar Bışar adamın hasısın. Ahmet hocam, Gökhan abi, saplayan Rok 31 Samet.
Bana koy biraz oğlum, yarı yarıya döndür.
Barış Ayrancıoğlu demiş ki Icardi'nin attığı ikinci golü Ahmet hocam yorumlasın istiyorum.
Ne Samet, ne Samet?
31 Samet.
31 Samet. GS Mehmet Doğan teşekkürler. Barış Ayrancıoğlu Osimhen'in attığı ikinci golü Ahmet hocam yorumlasını istiyorum. İyi yayınlar.
Benimkini de verir misin?
Kaos demiş ki ben Galatasaray, Fenerbahçe bilmem Akhisar sporluyum ve hiçbir şey olmamış gibi takımlarından rahatsızım.
Teşekkür ederim. Zahmet oldu.
Bışar Özbey kardeşler neden kaçtınız Akhisar? Vallahi keşke kaçabilseydik kardeşim. 2 milyon euro param gitti. Sen de bak 2 milyon euro değil.
2000 lira ver konuşalım ondan sonra. Buraya değil yani, kulübe 2000 lira bağış yap.
Bize 2 milyon euro gitti hakikaten.
Gitti. Kardeşlerle beraber toplam 2 milyon euro para gitti abi nakit. Belgeli delilli.
Çöp.
Bu arada bu konuştukları da ne biliyor musun? Bunlarla ilgili İçişleri Bakanlığı denetim yapmış, Savcılık denetim yapmış, Türkiye Futbol Federasyonu denetim yapmış.
Her yayında bunları soruyorlar mı ya?
Sonra olursa cevap veriyorum.
Bu kadar uzatmanın bir manası olmadı, sen de bilmen lazım.
Ya hocam ne yap? Cevap vermeyeyim mi?
Verme.
Verme.
Mecbur veriyorum. Şimdi kardeşim heveslenmiş.
Ben şöyle yapayım. Batırdıysak batırdık ulan, var mı diyeceğiz der.
Ya, hocam kardeşim heveslenmiş bir şey bulduğunu sanıyor falan.
Çekerim işin işini.
Bir cevap alsın, ciddi alındığını düşünsün. Bir şey bulduğunu düşünüyor da. O da önemli bir insan.
Fenerbahçe bilimsel tahminler yapabilir miyim?
Dur yapacaksın. Barış Ayrancıoğlu demiş ki Rasim abi Sinan Engin artık Osim Sinan desen olmaz mı? Meriç Fenerbahçe Terazi Lastik Kulübü.
Sinan Osimhen Engin.
Tugay Ok demiş ki Fenerbahçe iyi futbol oynamıyor. Bunu hem ligde hem de Avrupa'da görüyoruz. Ancak gerçeği görmeyip sağ dışı gündem yaratmaya ve taraftarın gazını almaya çalışmanın neticesi bu. Artık gerçeği görün Acun Bey. Tabu Bey demiş ki Kartel Medya dediğiniz oluşumun içinde Rasim abi de var. Emin olun öyle bir dönemdeyiz ki düne kadar eleştirilenlerin çoğu bugün inatla eleştirmiyor.
Ne yapıyor kardeşim? Ben burada özgür medya mensubuyum.
Hiç 81 Ahmet Ali Koç, Ahmet Ali Göte Çakar demiş. YS demiş ki TV'de olmanız gerekiyor. Rating kırabilir. Valla kardeşim TV'de olmak istemiyorum. Ben kendi adıma söyleyeyim. Çünkü kanalımıza çok zarar veriyor.
Ben de TV'de olmak istiyorum.
Ama o siz zaten TV'desiniz. Ben kanal olarak istemiyorum. Geçen sene gitmedik mi hocam?
Ya YouTube yeni teknoloji.
Yok geçen sene gitmedik mi hocam? Ne oldu?
Tabii ben sana gitme demiştim.
Evet. Hiç 81 demiş ki Mourinho 40 milyon euro, En-Nesyri 40 milyon, Osimhen'i aldırdın. Ortada hiçbir şey yok. 80 milyon euro verdiler çöplere. Ahmet Ali Göte Çakar. Esra Dinç demiş ki Çakar hocam nasıl bir terazi? Adamlık terazisinden şu stüdyodakilere Mert Hakan'ı aynı kefede değil aynı tezgaha koyamazsın. Eyvallah Esra Dinç, ne güzel söyledin. Esra Dinç tanıdığın biri mi abi?
Tabii arkadaşım da akrabam değil ama.
Hayır. Turgut Fındık demiş ki ama kafamız nasıl güzel değil mi Rasim Reis? Devrilecek sandalyeye dikkat et demiş.
Herkes akrabam zannedebilir diye söyledim ya.
Arkadaşlar gecenin şu saatinde anlık 17.000 kişiyiz. Gece saat 2:40 geçiyor. Allah
Slavia Prag maçıyla yorum yapmak istiyorum kardeşim, yeter, ben canlanmam lazım.
vereceğim. Dur. Allah için sizden hepinizden rica ediyorum.
Evet abi, Rasim Ozan canlandı. Bırak ne olur söyleme de.
Dur.
Ne olur Rasim canlansın ya.
Kanalımıza önemli bir şey söyleyeyim abi. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
<laughs> Uykum geldi.
200.000 aboneye doğru gidiyoruz. Abone olmanız, kartel medyasına inat, bir bütün olmamız, birleşmemiz çok önemli.
Kartel grubunun şarkısı biliyor musun?
Her yerden saldırıyorlar. Bana inanın. Rasim abi çok özür dilerim. İnanın bana her yerden saldırıyorlar. Ama siz gecenin şu saatte şu yayını şöyle izleyince kuduruyorlar, deliriyorlar. O yüzden siz yoksanız bir eksiğiz değil. Arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu farklı farklı telefonlardan gerekirse farklı farklı hesaplardan abone olun. Türkiye'nin bir numarası olalım sayenizde.
Bizim Galatasaray taraftarının bir sloganı vardı ben küçükken.
Mustafa Canoğlu da demiş ki daha Jose Mourinho demeyi bilmeyen Gökhan Dinç Fener düşmanlığı nereye kadar demiş.
Çıldırın çıldırın bir şar için çıldırın.
Kimin Fenerbahçe düşmanlığı? Benim mi?
Senin Rasim abi bütün yorumları ve söylemlerimi Boltu'ya verdiriyor bu gece.
Ne bu diyor diyorum abi, ben kendime gelmem lazım bunu. Sen beni bırakıyorsun, konuşuyorsun.
Ben az önce Fenerbahçe taraftarına
Gökhan'la uyuyorum ben.
Nasıl bırakmıyorum? Nasıl bırakmıyorum? Kurban oldum. Bugün iyi konuştum.
Slavia Prag Fenerbahçe, Slavia alır.
Bilimsel yorumlar abi.
Bilbao Fenerbahçe.
Dur. Slavia Prag Fenerbahçe alır mı?
Slavia kazanır.
Gökhan abi.
Fenerbahçe kazanamaz. Kazanamaz.
Hocam
Çok kötü bir fikstür bu. Slavia Prag, AZ Alkmaar'dan daha iyi takım.
Ben de katılıyorum hocam.
Ha bu demek değil ki Fenerbahçe kazanamıyor ama ben şöyle yaparım. Slavia Prag kaybetmez diye düşünüyorum.
1 puan yani. İkiniz 1 puan verdiniz.
1-0.
Ben Galatasaray'a vermedim galiba da hadi Slavia Prag maçına ben de 1 puan vereyim. Ayağımız alışsın. Rasim abi bilimsel yorum.
Atletik Bilbao Fenerbahçe.
Hadi.
Bilimsel Bilbao alır.
<laughs>
Abi ya her İspanyol takımı çok iyi takımlardır.
Allah Allah. Niye gülüyorsun 31 Samet?
Bu maç, bak Fenerbahçe kazanmaz demiyorum. Ama bu maç çok zor bir maç. Fenerbahçe'nin bu grupta oynayacağı en zor maç içerideki Atletico Bilbao maçıdır.
Ne olur?
Bilimsel Gökhan.
Kazanamayabilir Fenerbahçe.
Yani ne olur hocam?
0-2. Bilbao yenilmez.
Bir şey söyleyeyim hocam. Vallahi diliniz var.
1-1 biter. 1-1.
Beraberlik mi?
Evet.
Gökhan abi.
Ben hepsini toptan söyleyeyim.
Bilimsel Gökhan konuşuyor.
Slavia Prag maçını Fenerbahçe kazanamayabilir. Kazanamaz.
Dur tek tek daha güzel. Bir şey söyle abi.
Öyle mi? Peki, Atletik Bilbao,
Gerisi söyleme, gerisi söyleme daha.
Fenerbahçe Atletik
Bilimsel söyle ama.
<laughs> bir oynanmamış maçı bilimim olur.
Var olmaz olur mu be abi?
Amin.
Fenerbahçe Atletik Bilbao maçını şöyle söyleyeyim. Atletik Bilbao kazanır.
Ben de Rasim abiden özenerek bilimsel yorum yapıyorum. Açık ara Atletik Bilbao kazanır. Çok rahat kazanır yani.
Olimpik Lyon maçındaki bilimsel yorum şu. Olimpik Lyon Fenerbahçe maçını dikkatle incelediğimizde bilimsel baktığımızda Lyon alır. Ya niye gülüyorsunuz kardeşim ya?
Ya bir tane bilimsel veri ver var ya. Ya de ki mesela deplasmanda iyi oynuyor de. Ya atıyorum.
Kardeşim. Kardeşim al.
Ya bilimsel veri diyorsun.
Al. Bana hakaret eden ey Gökhan Dinç al.
Ya hakaret edenden ne hakareti ya?
Al. Al.
Deli mi ne bu?
Yo 3-2'yi bildi.
Bak.
3-2'yi bildi. 3-2'yi bildi.
Ya tamam.
Bilimsel baktığımızda Galatasaray ne yapar ne eder Tottenham'a 3-2 3-1 falan.
Ne yapar ne eder ama?
Bak.
Kusura bakmasın kimse de.
Bak. Bak.
Tottenham. Lütfen bilimsel, bilimsel.
Galatasaray alır. Bilimsel baktığımızda Galatasaray ne yapar ne eder Tottenham'a 3-2 3-1 falan. E işte bitti o bilimsel yorum. 3-2 olmuş mu?
Ay bilimden faydalı.
Çok zor bir şey ya. 3-2 skoru bilmek çok zor bir şey ya.
3-2 skoru bilmiş miyiz?
Bilim.
1-1 skoru bilmek kolaydır. 3-2 çok zor.
Ben onu bilimsel yorum geçen söyledim bak.
Demek ki ben mi bilmedim?
Bilimsel şimdi.
Herkes dalga geçiyordu. Galatasaray bilimsel olarak herkes yenerdi, herkes yendi.
Evet. 18 maçı bildim.
Benim için değerli senin fikirlerin. Şu Lyon maçını söyle bilimsel ama iyi konsantre ol.
Olimpik Lyon. Yeniden bilimsel bir daha değerlendiriyorum Gökhan için. Yeniden objektif bir tartıya koyduğumda Olimpik Lyon alır.
Midland, Midland.
Dur bir dakika, bir dakika.
Dur, devam.
Gökhan abi, Lyon.
Olimpik Lyon kazanır.
O da söylüyor işte.
Sen de bilimsel söyledin.
Ben bilimsel değil abi ben.
Bence Fenerbahçe kazanır. Lyon'u yener.
Aa!
Evet.
Oo!
Ben de şey bakıyorum bilimsel. Fenni bakıyorum.
Ahmet!
Fener o maçı da kaybeder.
Ahmet Göte Koç.
Fener o maçı da kaybeder.
Bence kaybetme. O kaybederse Türkiye'de yangın çıkar.
Bir daha rahat kaybedecek hem de.
Peki devam.
Bilimsel bir yorum yine Midland.
İşte Midland maçını, Midland'ın iki maçını seyrettim. Fenerbahçe'de zayıf takım denebilir ama bilimsel baktığımızda deplasmanda Fener'in işi zor Midland'la.
Havada soğuk olacak ama. Hava doğru soğuk olacak o tarihte.
Midland alır. Çok soğuk hava olacağı için Fenerbahçe kaybeder.
Maç nerede? Midland'da mı?
Midland'da.
Ha. Evet.
Midland alır.
Ben söylüyorum bilimsel.
Bilimsel yorum.
Slavia Prag yenilmez.
Ne gülüyor bu ya?
Bilbao yenilmez. Fenerbahçe Lyon'u yener. Deplasmanda Midland yenilmez dediğin gibi kuvvetli takım bilimsel.
Bilimsel yorum.
Bir puan.
Bir puan.
Bilimsel yorum.
Bilimsel <laughs> verilere dayanarak
Bilimsel yok.
abi bilimsel verilere dayanarak ben Fenerbahçe'nin Midland'ı yenebileceğini düşünüyorum. Ama şöyle abi soğuk mu fark etmez.
O soğukta, o soğukta.
Sonuçta
Eksi 25 derece.
Midland'ı yenebilir ama şu var abi şimdi oraya gelene kadar tabii bilimsel verilere dayanarak söylüyorsun.
Oğlum o belki de Midland maçı şey maçı da olabilir.
<laughs> Oraya gelene kadar evet yani formalite maçı olur.
Formalite.
Bence Lyon maçı da formalite maçı olur.
Altta yazana bak.
Lyon maçı niye formalite olur? <laughs> Skor tahmini. Gerçekten, gerçekten.
18 bin hocam aldık.
İyi he. Bana bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe 4'te 0 da çekebilir.
İşte oraya geleceğim hocam, bilimsel.
Bilimsel, ben bilim adamı olarak 4'te 0 gördüm.
Hava da soğuk.
Hangi bilim bu?
Ben de bak bir şey söyleyeceğim.
Hangi bilim abi?
Hay bak Rasim abiyle dalga geçiyorsunuz. Ben mesela Fenerbahçe...
Ben bildim 18 18.
Rasim abi başka bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe geçen sene Nörşaland'dan 6 yemedi mi?
6 7 6.
Aynı tarihlerde.
6 1.
Ya Midland'ı yeneceğini nereden çıkardınız ya?
Ben öyle abi bana bilimsel olarak soru sordunuz. Ben de bilimsel olarak
Adam bilimsel cevap veriyor, kızıyorsunuz.
ya Fenerbahçe
Ben 18 18 bildim ya Galatasaray'ı. Hoca gülüyordu. Pazarda mal mı alıyorsun diyordu. Alır alır.
Fenerbahçe bu 4 maçın 4'ünü de kaybedebilir.
Kaybeder. Bilimsel bakış açısı bu.
Çok büyük. <clears throat> Ortaya koyduğu futbol hiç kimseyi tatmin eden bir şey değil yani.
Şu alt yazıya niye gülüyorsun onu bir söyle.
Abi çünkü şu <laughs> abi bilimsel skor tahmini yapıyorsun ama herhangi bir bilime dayanmıyorsun da.
Ben öpüyorum size, ekstram var.
Bir dakika bitiyor.
Pavyona gideceğim.
Bitiyor.
Nereye gideceksin?
Aa, pavyoncu Çakar.
Beraber
Pavyonlar açık mıdır acaba? Hala var mıdır
Var var.
Hocam
pavyon kavramı?
Peki
Hocam Gökhan pavyoncudur.
Ankara'da çok var.
pavyona gittin mi? Ben ya Allah Allah.
Gittim, 50-40 yıl önce gittim. Monamur diye Ankara'da.
Dörtlü gel dörtlü.
Ya ben
Pavyona gittim.
Bir dakika
Yaz.
hayır saçmalama abi.
Beşiktaş'a ayıp oluyor. Bir dakika Beşiktaş'a ayıp oluyor.
Ha Beşiktaş.
Bir dakika Beşiktaş'a ayıp oluyor.
Aa Beşiktaş'a ayıp hakikaten ya.
Ver.
Ben Beşiktaş'ı 2 saat konuştum abi. Ya izin verirsen Bişar'cığım ben Beşiktaş'ı
Ne?
Evet onu diyorum, Beşiktaş'ı ayıp oluyor, konuşmuyoruz.
Ha Beşiktaş'ın maçları var ya bilimsel.
Ha, kalan maçları konuşalım. Ben de Beşiktaş maçını konuşacağız falan dedim.
Ha.
2 saat konuştuk çünkü biz Malmö maçını.
Hayır yok. Dün konuştuk ya.
Evet.
Kalan maçlar.
Kalan maçları buyurun bilimsel.
Bilimsel yorum senden alalım.
Önce ben başlamak istiyorum.
Bak o hocam söylese, hocam bilim adamıdır.
Hocam siz bilim...
Maccabi Tel Aviv. Maccabi Tel Aviv yenilmez.
Belgrad'da mı oynanacak maç?
Bodo yenilmez. Atletico Bilbao, özür dilerim.
Tek tek gidelim hocam ya. Galip mi? Maccabi Tel beraber mi diyorsunuz?
Berabere biter.
Gökhan abi bilimsel.
Bilimsel ama benim.
Siz de...
Üçlüye geç bu arada.
Maccabi Tel
Ha.
Hocam üçlüye şu anda geçemiyoruz.
Hadi oğlum bırak, keyfim geldi.
Tamam bu, çaktırmadan o zaman.
Bak tabii şarkı.
Çakar üçlücüdür.
Maccabi Tel Aviv, Beşiktaş Maccabi Tel Aviv'i yener.
Öyle diyorsun.
Rasim abi.
Aman düşersin abi.
Abi ben de bilimsel baktığımda son iki maçı değerlendirdiğimde Malmö ve Lyon'un
Abi bu kadar ciddiye alıyor bak şimdi konuşurken.
Oğlum artık o ritüel oldu, ritüel.
Maccabi Tel Aviv'i Beşiktaş mağlup eder. Beşiktaş alır.
Ben de Beşiktaş'ın rahat yeneceğini düşünüyorum Maccabi Tel Aviv'e. Maccabi Tel Aviv puanı.
Bravo 31 Samet.
Hocam, Ahmet hocam. Bodo Glimt deplasman.
Banko Bodo alır, Bodo.
Deplasmanda.
Yapma hocam.
Bodo mu alır?
Maç Bodo'da.
Bodo ne ya, Bodo ne ya, bırak ya.
Bodo çok iyi. Norveç şampiyonu.
Gören de İspanya şampiyonu falan diyecek.
Fark etmez. Karlava'da gideceksin. Kurtlar inmiştir sahaya. Suni içim.
Kaç hafta var? 3, 4 hafta mı var?
Yok, hava soğudu. Norveç orası.
Hava şu anda da buz gibidir. Gökhan abi senin bilimsel yorumun.
O ne diyor? Günde orada bir saat güneş göremezsin.
Bodo maçı berabere bitebilir. Yani ya 0 yazarım ya 1 yazarım ama ben iyi niyetli bir Beşiktaşlı olarak 1 yazarım.
Rasim abi bilimsel yorumun.
Bilimsel baktığımda Bodo maçının zor olacağını düşünüyorum, beraberlik diyorum.
Ben de beraberlik diyorum. Sayın hocam Atletik Bilbao.
Beşiktaş için çok zor maç. Bilbao kazanır abi. Beşiktaş renk vermiyor.
Eyvah. Hocam bilimsel mi baktın?
Hep bilimsel.
Gökhan abi sen de bir bilimsel
Fenni bak. Sen bilimsel de ben fenni.
Fenni, ilmi, fenni.
Fenni demek bilimsel demek.
Hocam da fenni sünnetçiler vardı.
Zaten ben
Tabii.
Fenni sünnet.
Fenni sünnetçi Emrullah vardı. Nasıl keserdi biliyor musun?
Tabii.
fenni.
Hayır, bak bir normal sünnetçiler var berber gibi. Bir de fenni sünnetçi, yani bilimsel sünnetçi.
İlacı milacı ona göre veriyor.
İlacı biraz verir. Evet.
Şerbetli.
Gökhan abi.
Gökhan bilir.
Atletik Bilbao maçını Beşiktaş kaybeder.
Eyvah.
Rasim abi senden bilimsel yorum.
Bilimsel olarak baktığımda maalesef Gökhan'a katılmak durumundayım. Atletik Bilbao alır.
Ben de Atletico Bilbao'nun çok rahat ikinci maçı olacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani birincisi Fenerbahçe olur. Rasim abi yine senden başlayayım. Twente deplasman.
Bak. Bilimsel baktığımda Lyon maçı, Malmö maçı, ben diyorum Twente Beşiktaş yener.
Gökhan abi.
Ben eğer hoca kalırsa takımda
Kalır Bronckhorst ya. Bence.
Twente maçına kadar Twente maçını Beşiktaş kazanır.
Hocam fenni yorumunuz nedir?
Twente yenilmez. Muhtemelen yener. 2-0 falan.
Ben de Beşiktaş'ın son maç ilk 8 ilk 16 mücadelesinde olma ihtimaline istinaden
Oğlum su versene fenni çocuğum.
Twente'yi yeneceğini düşünüyorum.